Strateji Katı'na hoş geldiniz. Siyaset, ekonomi ve iş dünyasındaki paradigma değişiminin şifrelerini çözmeye devam ediyoruz. Bu öyle bir değişim ki tam olarak kavramamız için gelişmelere bütüncül bir şekilde bakmamız gerekiyor. Bunun için de olaylar arasındaki bağlantıları kurmaya ihtiyacımız var. Bugün de geçtiğimiz hafta yaşanan üç farklı gelişmeden yola çıkarak bu paradigma değişimine yakından bakacağız. Apple, Nvidia ve Harvard Üniversitesi'ne dair gelişmelerin aslında ilk bakışta birbirinden bağımsız gibi görünse de günümüz politik ve ekonomik sisteminin dönüşümüne dair çok önemli ipuçları verdiğini göreceğiz. Karar verenlerin referans noktası Strateji Katı başlıyor. Evet, siyaset, ekonomi ve iş dünyasında onlarca yıldır görmediğimiz ölçekte bir paradigma değişiminin içerisindeyiz. Bu değişim üç güçlü dinamiğin kesişiminde yer alıyor. Bunlardan birincisi devletlerin ekonomiye doğrudan müdahalesinin kalıcı hale getiren yeni jeopolitik ve makroekonomik düzen. İkincisi piyasa şartlarını sarsan güç kaymaları ve üçüncüsü de bugüne kadar görülmemiş düzeyde yaşanan bir teknolojik devrim, dönüşüm. Bu yeni düzende müdahaleci devlet artık istisna değil, kural haline gelmiş durumda. Müdahaleci devlet dünyanın dört bir yanında güç kazanıyor ve piyasalara müdahale ediyor. Ve müdahale derken devletin artık piyasanın işleyişine ve şirketlerin çalışma biçimlerine doğrudan etki etmesini kastediyoruz. Tabii ki daha önce de piyasalar ve sektörler devlet tarafından düzenleniyor ve regüle ediliyordu. Ancak artık ticaret politikaları, sanayi stratejileri ve ulusal güvenlik öncelikleri ekonomik oyunun kurallarını yeniden yazıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e, Avrupa'dan Asya'ya kadar hükümetler üretim zincirlerini yeniden şekillendiriyor. Kritik teknolojilerde kendi kendine yeterliliği hedefliyorlar. Tüm bu değişimler artık bambaşka bir oyunun içerisinde, bir ekonomik oyunun içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Sözünü ettiğim bu değişim öyle sözde kalan teorik bir değişim değil. Tam tersine artık şirketlerin yönetim kurullarında, en üst stratejik karar organlarında doğrudan doğruya ele alınan ve karar verilen konuların başında geliyor. Dolayısıyla biz de bir yandan bu değişimin çerçevesini incelerken diğer yandan gerçek hayattaki yansımalarını, sahadaki yansımalarını yakından takip ediyoruz. Ve bunların arasındaki ilişkileri anlamaya çalışıyoruz. Bugün de bu alandaki üç temel gelişmeyi ele alıp bunların birbirinden farklı görünse de aslında nasıl bağlantılı olduğunu ve aslında aynı puzzle'ın parçalarının olduğunu göreceğiz. Önce bunların neler olduğuna şöyle bir bakalım, sonra da inceleyerek ne anlama geldiklerini daha yakından tartışalım.
Şimdi bunlardan aslında üç tane vakadan A B D yönetimiyle uzlaşan kurumları ve şirketleri görüyorsunuz. Bunların üzerinden şöyle bir hızlıca geçelim. Bunlardan birincisi Nvidia ve A M D. Özellikle çip tasarımı ve üretimi yapan şirketler ve Çin'e ihracat yapan şirketler. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri ile geçtiğimiz hafta yaptıkları bir anlaşmayla yaptıkları satışların yüzde on beş komisyonunu Amerika Birleşik Devletleri'ne vermek karşılığında Çin'e ihracat yapma yetkisini elde ettiler. Bu gerçekten de ilk defa görülen bir şey. Detaylarına geleceğiz. İkincisi ise Apple'ın e, taahhüt etmiş olduğu yatırım miktarı. Bu da devasa bir yatırım miktarı. Önümüzdeki dört beş yıl içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'ne altı yüz milyar dolarlık bir yatırım yapacağını taahhüt etti Apple. Ki bu da aslında geçtiğimiz hafta özellikle küresel iş dünyasının gündemindeki en önemli konulardan birisiydi. Üçüncüsü ise Harvard Üniversitesi. Şimdi iki tane şirketin yanında Harvard Üniversitesi ne ilgisi var diyebilirsiniz ama gerçekten Harvard Üniversitesi de Amerika Birleşik Devletleri yönetimiyle ve özellikle Trump'la ciddi bir çatışma içerisindeydi. Şu anda bu konuya dair bir uzlaşma aranıyor gibi görünüyor. Bunun karşılığında da Harvard Üniversitesi'nin beş yüz milyon dolarlık bir yatırım yapacağı ve özellikle toplumsal yatırım projelerine kaynak ayıracağı söyleniyor. Evet, şimdi az önce ifade etmiş olduğum bu bütün paradigma değişiminin ne anlama geldiğini ve bu değişimin en net şekilde yaşandığı yer olan Amerika Birleşik Devletleri'ni görebiliyoruz. Başka bir şekilde ifade edecek olursak, uluslararası şirketler, kurumlar küresel düzeyde üretime, tedariğe ve satışa devam edebilmek için aslında Amerikan devletinin onayına muhtaçlar. Az önceki müdahaleci devletin bir sonucu bu. Bu da aslında Başkan Donald Trump ile iyi ilişkiler içinde olmalarını gerektiriyor. Hatırlarsınız geçen hafta Trump'ın müzakere tekniklerini incelemiş ve onunla müzakere etme yollarına dair stratejileri konuşmuştuk. İşte şimdi inceleyeceğimiz, detaylarına gireceğimiz bu üç kurumda bu yöntemleri kullanarak Başkan Trump ile müzakere ediyor, gerekirse çeşitli ödünler veriyor ve sonunda kendi stratejik hedeflerine ulaşmak için bu uzlaşı arıyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Önce buna bakalım. Şimdi öncelikle ilkiyle başlayalım dilerseniz. Çünkü gerçekten bugüne kadar pek böyle eşi benzeri görülmemiş bir gelişme bu. A B D hükümeti Nvidia ve A M D'ye Çin'e yapay zeka çipi satma iznini yeniden verdi. Ama karşılığında da bir şey aldı. Bu şirketlerin yaptığı satışlardan az önce ifade ettiğim gibi elde edilen gelirin yüzde on beşi doğrudan Amerikan hazinesine, yani aslında A B D devletine aktarılacak. Daha birkaç ay önce Nvidia'nın ve A M D'nin çipleri Çin'in yapay zeka ve savunma kapasitesini güçlendirebilir gerekçesiyle yasaklanmıştı Amerika tarafından. Washington bu çiplerin Çin'in gö- gözetim sistemlerinden otonom silahlara kadar birçok alanda kullanılabileceğini iddia ediyordu. Şimdi ise aynı çipler bedeli ödendiği takdirde yeniden ihracatı serbest bırakılacak.
Yani yüzde on beşlik komisyon karşılığında bu çipler Çin'e satılabilecek. Tahminlere göre bu düzenleme Amerika Birleşik Devletleri'ne yılda iki ila üç milyar dolar ek gelir sağlayacak. Yalnızca iki şirketten ve yalnızca Çin pazarına yönelik birkaç modelden elde edilecek bu rakam, Washington açısından vergi dışı ve sürekli bir nakit akışı anlamına geliyor. Bazı medya kuruluşları bu modeli Commission for America ya da Amerikan Komisyonu olarak adlandırıyorlar. Ancak burada bazı çelişkiler görenler de var. Eğer bir ürün gerçekten ulusal güvenlik tehdidi oluşturuyorsa onu para karşılığı satmak doğru mu? Yani güvenlik riski yüzde on beşlik bir komisyon ile ortadan kalkar mı? Üstelik bu adım yalnızca teknoloji sektöründe değil, diğer stratejik endüstrilerde de emsal teşkil edebilir. Yarın kritik madenler, enerji altyapısı veya savunma sanayi ürünlerinde de benzer bir gelir paylaşımı karşılığında lisans alma modeli görürsek belki de şaşırmamalıyız. Diğer bir ifadeyle bu, ihracat lisansları için satış vergisi döneminin başlangıcı olabilir. Bu vergi yalnızca çiplere değil, her şeye uygulanabilir. Dolayısıyla yeni bir dönemin başlangıcında olduğumuzu görebiliyoruz. Peki ikinci vakada, yani Apple için durum ne? Bunun için Ağustos ayının ilk haftasına gidelim. Oval Office'te kameralar kurulmuş, masanın karşısında Apple C E O'su Tim Cook oturuyor. Başkan Donald Trump yanında ekonomi danışmanlarıyla kameraların karşısına geçmiş durumda. A B D tarihinin en büyük kurumsal yatırım sözlerinden birini ilan ediyor Apple'la beraber ve şunu söylüyor: Apple önümüzdeki dört yıl içinde Amerika'ya tam altı yüz milyar dolar yatırım yapacak. Bu Amerika'nın üretim gücüne geri dönüşünün en güçlü kanıtı diye ifade ediyor ve şöyle ekliyor: burada üreten vergiden muaf olur. Trump bu sözleriyle aslında bütün iş dünyasına belki de mesajı çok net bir şekilde veriyor. Apple'ın ithalatına getirmiş olduğu, yani önemli ürünlerinin ithalatına getirdiği yüzde yüzlük gümrük vergisinden kurtulmanın, muaf olmanın yolu üretimi A B D'ye taşımaktan geçiyor. Hatırlarsanız yılın başında Apple beş yüz milyar dolarlık bir yatırım planı açıklamıştı zaten. Ancak Washington'da gerilim artarken ve tarife baskısı yükselirken Ağustos ayında bu pakete yüz milyar dolar daha ekledi. Böylece toplam taahhüt altı yüz milyar dolara çıkmış oldu. Bu açıklama tabii iPhone'ların tamamen Amerika'da üretilmesi anlamına gelmiyor. Tim Cook Oval Office'te nihai montaj bir süre daha yurt dışında olacak diyerek zaten bunu açıkça ifade etti. Ama buradaki temel amaç başka. Temel amaç şu, özellikle çipler, cam paneller, sensörler gibi yüksek katma değerli parçaların üretimini A B D'ye çekmek. Dolayısıyla oradaki tedarikçilerle, oradaki üreticilerle Apple'ın beraber çalışması ve belki de bir süre sonra nihai montajın ve tamamen üretimin Amerika Birleşik Devletleri'ne çekilmesi. Peki bu neden önemli? Bunlardan birincisi, bu hamle tarife riskinden korunmak için belki de Apple açısından stratejik bir sigorta görevi görüyor. Trump'ın burada üreten vergiden muaf olur sözü sadece Apple'a değil, diğer çok uluslu şirketlere de aslında verilmiş net bir mesaj.
Dolayısıyla bunu böyle sadece Apple'a yönelik bir uygulama olarak görmemek lazım. Bütün uluslararası iş dünyasına ve özellikle de ileri teknoloji üreten Amerikalı şirketlere verilmiş olan bir mesaj bu. İkincisi, bu Washington ile Silikon Vadisi arasındaki güç ilişkisinin, güç dengesinin yeniden tanımlandığını gösteren bir örnek. Siyasi baskı ile, yani Trump tarafından uygulanan siyasi baskı ve yaptığı politik tercihlerle ticari strateji nasıl örtüşür? İşte bu hamlede net bir şekilde görebiliyoruz. Zira Apple da yapmış olduğu bu yatırım hamlesiyle beraber bu politik baskıyı ötelemek üzerine ve ondan kurtulmak üzerine gerçekten çok önemli bir hamle yaptı diyebiliriz. Sonuç olarak bu bir geri dönüş değil aslında, stratejik bir tercih. Apple küresel üretim modelini koruyarak Washington'la uyumlu görünmeyi başardı. Trump ise Oval Office'ten Amerikan üretimi Amerika'ya geri dönüyor mesajı verdi. Tabii ki kendi özellikle seçmenleri açısından bu da oldukça önemli bir konu. Yani her iki taraf için de ortada bir kazanım var diyebiliriz. Şimdi gelelim üçüncü konuya, yani Harvard Üniversitesi'ne. Harvard Üniversitesi aylardır Trump yönetimiyle yüksek öğretimde nadir görülen ölçekte bir güç mücadelesi içindeydi. Hala da öyle aslında. Krizin görünürdeki sebebi kampüste siyasi ortamın değişmesine yönelik taleplerdi. Ancak perde arkasında mesele üniversitenin bağımsızlığı, akademik özgürlük ve milyarlarca dolarlık federal araştırma fonunun kontrolüydü. Gerilim on bir Nisan iki bin yirmi beşte A B D yönetiminin Harvard'a gönderdiği kapsamlı bir mektupla başladı. Mektuptaki talepler böyle sadece siyasi duruşa yönelik önlemlerle sınırlı değildi. Çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık programlarının tamamen kapatılması, bazı protestoların yasaklanması, yabancı fonların detaylı şekilde raporlanması, öğrenci disiplin kurullarının sertleştirilmesi, belirli akademik programların ve öğretim üyelerinin denetime alınması, aday öğrencilerin ırk, cinsiyet, not ve sınav skorlarını içeren kabul verilerinin federal incelemeye açılması gibi onlarca maddelik bir liste sundu Amerikan yönetimi Harvard Üniversitesi'ne. Harvard yapısal adımlar atacağını açıklasa da taleplerin büyük kısmını fazlasıyla müdahaleci ve anayasal hakları zedeleyici olarak reddetti. Yönetim ise tıp, mühendislik ve teknoloji alanlarında yürüyen projeler için kritik önemdeki iki virgül üç milyar dolarlık fonu durdurdu. Bu yaklaşık yüz doksan araştırma projesinde donması anlamına geliyordu ve yüz otuz bilim insanı doğrudan etkilendi. Bazı alanlarda yıllarca süren çalışmalar rafa kalktı. Harvard kendi bütçesinden iki yüz elli milyon dolar ayırarak araştırmaları sürdürmeye çalıştı. Ancak elli üç milyar dolarlık varlığının büyük kısmı bağışçılar tarafından kısıtlanmış fonlardan oluştuğu için hareket alanı giderek sınırlı kaldı. Harvard dava açarak direnmeyi tercih etti ancak dört ay süren siyasi ve hukuki çatışmanın ardından masada yeni bir formül var artık. beş yüz milyon dolarlık bir anlaşma. Son açıklamalara göre, üzerinde çalışılan çerçeveye göre bu beş yüz milyon dolar doğrudan hazineye değil Harvard Üniversitesi tarafından mesleki eğitim, iş gücü geliştirme ve araştırma projelerine harcanacak. Trump yönetimi için bu, ülkenin en prestijli üniversitelerinden birini baskıyla dize getirme mesajı taşıyor.
Harvard içinse milyarlarca dolarlık federal araştırma fonunu geri kazanma, kampüse federal bir gözlemci atanmasını engelleme ve devam eden soruşturmaları kapatma fırsatı. beş yüz milyon dolarlık bu anlaşma sadece Harvard'ın değil, tüm Amerikan üniversitelerinin geleceğini etkileyecek bir emsal niteliğinde. Uzlaşma hükümetin yüksek öğretim üzerinde daha doğrudan kontrol kurmasını sağlayabilir ve eğer imzalanırsa diğer üniversitelere de çok net bir mesaj verir. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Şimdi programın başında da söylediğimiz gibi bu üç hikaye, üç vaka, yani Nvidia'nın Çin'e çip satışı anlaşması, Apple'ın altı yüz milyar dolarlık yatırım taahhüdü, Harvard'ın beş yüz milyon dolarlık uzlaşma pazarlığı birbirinden bağımsız değil. Farklı sektörlerde geçiyor olabilirler ama hepsinin merkezinde aynı paradigma değişimi var. O da şu: artık devletler sadece kural koyan ve denetleyen değil, doğrudan pazarlığın, yatırımın, hatta gelir paylaşımının tarafı. Nvidia vakasında milli güvenlik gerekçesiyle yasaklanan ürün yüzde on beşlik gelir payı karşılığında serbest bırakıldı. Apple vakasında milyarlarca dolarlık tarife riskinden kaçınmanın yolu devasa bir A B D yatırımı taahhüdünden geçti. Harvard vakasında ise federal fonların yeniden açılması kampüs yönetimine dair köklü şartlara ve yüz milyonlarca dolarlık taahhüte bağlandı. Yani ister teknoloji, ister üretim, ister akademi, devlet piyasanın dışında değil, tam ortasında gerçekten karar verici ve şekillendirici bir konumda. Dolayısıyla bunlar ekonomik getiriyi doğrudan hedefleyen bir aktör. Üstelik bu durumda dünyada nereye bakarsak bakalım geçerli aynı paradigmanın değiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu modeli biraz daha iyi anlamamız lazım. Bu modelin üç temel özelliği var. Bunlardan birincisi şartlı erişim. Yani az önce gördüğümüz gibi pazara erişim için lisans veya fon almak gerekiyor. Erişim artık devlet tarafından ortaya konan çeşitli kriterlere, koşullara bağlı. Kurallara uymak yetmiyor, devletin stratejik önceliklerine uyum göstermek gerekiyor. Bugün incelediğimiz vakaların benzerlerini başka yerlerde de görüyoruz. Örneğin Avustralya'da nadir toprak madeni çıkarma ruhsatı, üretimin belli bir kısmının ülke içine çekilmesine bağlandı. Kanada kritik mineral projelerini yabancı ortak alacak şirketlerden ulusal güvenlik taramasından geçmesini ve yerli istihdam garantisini vermesini istiyor. Dolayısıyla bu hemen her yerde ve her sektörde var. İkincisi gelir ve yatırım karşılığı çeşitli esnekliklerin sağlanması. Yasakların kaldırılması, vergilerin düşmesi veya fonların açılması artık çoğu zaman doğrudan finansal bir karşılığa bağlanıyor. Devlet hem stratejik kontrolünü koruyor hem de kasasına yeni bir gelir kalemi ekliyor. Mesela İtalya liman işletme haklarını yabancılara verirken bunun karşılığında bölgesel altyapı projelerine fon sağlama zorunluluğu da getiriyor. Norveç, deniz rüzgar enerjisi ihalelerinde kazanan firmalardan yerel tedarikçileri kullanma ve eğitim programlarına bütçe ayırma taahhüdü istiyor.
Üçüncüsü ise, yani bu modelin üçüncü aşaması ise sektörler arası geçişkenlik. Aynı yöntem farklı sektörlerde uygulanabiliyor. Savunma teknolojisine başlayan model üretime ve akademiye uzanabiliyor. Çin'de savunma sanayindeki teknoloji transfer şartı örneğin artık sivil alanlarda da geçerli. Örneğin hızlı tren teknolojisinde yabancı ortaklar Çinli mühendisleri yetiştirme ve üretim bilgisini paylaşma zorunluluğuyla karşı karşıya kalıyor. Avrupa'da yeşil enerji fonlarına erişim yalnızca enerji şirketlerine değil, çelik ve otomotiv üreticilerine de karbon azaltım yatırımı yapma şartıyla veriliyor. Böylece sanayi politikası ile çevre politikası iç içe geçiyor. Küreselleşmenin tartışılmaz serbest piyasa mantığından uzaklaştığımızın da bunlar artık bir işareti. Dolayısıyla artık şirketler için oyunun yeni kuralı politik ekonomik bir pazarlık yapabilmek. Ve dolayısıyla da kuralı bu oyuna göre oynamak ki az önce incelemiş olduğumuz vakalarda bunu çok net bir şekilde gösterdi. Evet, bugün Nvidia, Apple ve Harvard Üniversitesi vakalarından yola çıkarak küresel paradigmanın değişen koşullarını ele aldık. Şimdi sıra geldi strateji katına çıkan o asansörde zihnimizde olması gereken notlara, yani asansör notlarına. Asansör notlarından birincisi küresel sistemin artık o eskiye bin dokuz yüz seksenler, doksanlar ve hatta iki binlerin başında serbest piyasanın tek kural koyucu olduğu dönemin artık geride kaldığı yönünde ve günümüzün küresel paradigmasının müdahaleci devlet mantığına döndüğünü gösteriyor bize. Ne demek müdahaleci devlet mantığı? Tabii ki daha önce de çeşitli kurallar, regülasyonlar ve denetimler yapılıyordu. Ama artık bugün piyasanın işleyişine doğrudan doğruya müdahale eden ve özellikle şirketlerin stratejik kararlarını belirleyen çeşitli kamu kurumlarının müdahalelerini görebiliyoruz. Dünyanın hemen hemen her yerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e, Avustralya'dan Avrupa'ya kadar. Strateji Katı'nda asansör notlarımızın ikincisi şirketlerin devletlerle politik ve ekonomik müzakere yapmaya hazır olması gerektiği yönünde. Çünkü artık böyle bir dönemdeysek, yani müdahaleci devlet dönemindeysek şirketlerin kendi stratejik kararlarını verirken işte Nvidia gibi, Apple gibi, hatta Harvard Üniversitesi gibi kendi stratejik kararlarını verirken devletlerin ekonomik ve politik stratejik önceliklerini anlamaları, onlarla uyumlanmaları ve kendi kararlarını da buna göre vermeleri gerekiyor. Dolayısıyla artık sadece ticari koşullara bakarak, serbest piyasa koşullarına bakarak, işte üretime ya da rakiplerin ne yaptığına bakarak o stratejik kararları vermek mümkün değil. Zaten birçok araştırmada bunu gösteriyor. Özellikle yönetim kurullarında ve birçok üst düzey yönetim organlarında şirketlerin, devletlerin politik ve ekonomik anlayışlarını, politikalarını, yaklaşımlarını daha yakından takip ettikleri ve orada kendi uzun vadeli stratejik hedefleri için çeşitli müzakere teknikleri geliştirdiklerini görebiliyoruz. Üçüncüsü ise uzlaşma için özellikle yatırım, lisans, komisyon ve toplumsal projeler şirketlerin gündeminde olacak. İşte az önceki Nvidia, A M D, Harvard Üniversitesi ve Apple örneklerini gördüğümüz gibi çeşitli yatırım, lisans alma ya da gelirlerden komisyon verme ya da Harvard Üniversitesi örneğinde gördüğümüz gibi toplumsal projelere yatırım yapma gibi konular giderek önümüzdeki dönemde önem kazanacak.
Dolayısıyla şirketler de kendi kararlarını verirken, kendi stratejilerini belirlerken bu unsurları kendi stratejilerinin içerisine katmalılar. Evet, önümüzdeki hafta yine karar verenlerin referans noktası olacak bir konuyla Strateji Katı'nda karşınızda olacağız.